Geçenlerde bir tane e, H P marka H P, H P marka bir tane kasa gelmişti bana. Monitörlerle uğraşırken e, bunu test etme şansım olmamıştı. Şimdi sıra buna geldi. Şimdi fiş takılıyken buzzer e, kırmızı ışıkta, kırmızı ışıkta kalıyor. Yani şimdi kırmızı ışık sebepleri kısa devre de olabilir, diğer parçalardan da olabilir. Şimdi bunu test alacağım. Evet, şu şekilde kapağını açtım. Şimdi açmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi tekrar fişimizi koyduk. Ondan sonra çalıştırıyoruz. Çalış. Bakın gitgide hızlanmaya başlıyor. Gitgide hızlanıyor. Gitgide hızlanıyor. Gitgide hızlanıyor. Yani bir başka bir parça arıza olduğu için buna yük biniyor. Biz bunu nereden anlıyoruz? Bir parça enerjisini buraya veriyor. Bir parça mesela bile, herhangi bileşenlerden olabilir. Buradan kapatalım. Kapanmazsa direkt buradan çekiyoruz. Çünkü e, işlemci, ana işlemci, ana işlemciye yük biniyor. Ana işlemciye yük biner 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 fazla voltaj, mesela kapasitörler şişer. Kapasitörler şişer, e, işlemciye vurur, işlemci yanar. <clears throat> Şimdi bu nasıl bir şey? En ince ayrıntısına kadar inelim. Bu nasıl bir şey? Şimdi burası bu bu herhangi bir herhangi bir bileşen olabilir. Mesela bu bileşenlerden herhangi, mesela RAM olsun ya diğer parçalar olsun. Ama RAM'dan şüpheleniyorum. Şüpheleniyorum. Çünkü herhangi bir bileşenlerden bu da olabilir. Mesela kablolardan da olabilir. Ama kablolar eksik değil. Yani hepsi takılı. Hepsi takılı olunca direkt işlemciye geçiyoruz. Direkt RAM'lara geçiyoruz. <clears throat> Şimdi bu neden hızlan neden hızlanıyor? Mesela neden hızlanıyor bu fan, bu işlemci? Çünkü yük biniyor. Şimdi fan e, işlemci şuradan alıyor. Şurası. İşlemci power e, çalışma voltajını şuradan alıyor. Yani hem fan hızlanıyor hem de işlemciye yük biniyor. Şimdi bu biz şimdi ben şu RAM'lardan bir tanesini çıkartacağım.
Bu ara kabloyu çekmeniz lazım. Evet. Şunu çıkartıyoruz. Görüyoruz buraya. Ondan sonra tekrar fiş, fiş takalım. Tekrar fişi takıyoruz. Tekrar basalım. Evet. Çalışmadı. Evet. Fişi tekrar koyuyoruz. Buradan temas olmuyor. Tekrar açıyoruz. Bak aynı aynı tas aynı hamam. Kapatıyorum, buradan kapanmıyor. Demek ki sorun hala devam ediyor. İkinci RAM'ımızı çıkartıyoruz. İkinci RAM'ımızı çıkartıyoruz. Söktüğümüzü tekrar koyuyoruz. Şimdi kesik kesik part part olarak e, part part olarak video e, video çekeceğim çünkü her elimde bir telefon, elimde bir tane RAM'lar falan filan şey biraz zor oluyor. Şimdi sorunu şu RAM'da bulduk. Yani şimdi şimdi açalım böyle. Açılıyor. Mesela ilk seferde RAM taktım, oluştu. Arıza vermedi. Ama şunu takınca arıza veriyor. Yani şu hızlanıyor. Tekrar kapanıp açalım. Evet. Kapandı. Tekrar açalım. Tamam. Tekrar kapatalım. Evet. Tekrar açalım. Evet. Ya şimdi bu şu RAM'dan kaynaklanıyor. Yani şimdi şu nasıl oluyor? Ben onu size izah edeyim. Şu pinlerden şu mesela soğukluk girmiş. Şu şeye. Şu şuraya soğukluk girmiş.
Peki bu e, nasıl oluyor? Mesela şu pinlerden voltaj çıkıyor ama RAM'ların üzerinden geçmediği için şunun akımı e, şeye, işlemciye ilave oluyor. Yani şimdi işlemciye ilave oluyor ve işlemci e, işlemci hızlanmaya başlıyor. Mesela fanlar da hızlanıyor. Bu şekilde işlemciyi yakar. Yani bu şekilde işlemciyi yakıyor. Yani şuradan e, akım geçmediği için işlemci, yani buradaki amper mesela şunun tükettiği amper işlemciye ilave oluyor ve işlemciyi yakıyor. Herhangi bir kablodan da olabilir kırmızı ışık. Kırmızı ışık herhangi bir fandan da olabilir. Yok, herhangi bir kablodan da olabilir. Mesela ben şunun fanını çıkarttım. Şunun fanını çıkarttığın zaman ne oluyor? E, buradaki akım, yani buradaki akım çekileceği yerine buraya ilave oluyor. Mesela kart doygun doygun noktasının üzerine çıkıyor. Mesela bir çay, mesela bir bardak bir çay çok fazla taktığınızda ne olur? Şey olur, yüklenme oluyor. Aşırı yüklenme oluyor. Neyse bunu kapatayım. Kapatalım bunu. Mesela aşırı yüklenme oluyor ve fanlar hızlanmaya başlıyor. Yani bu tükeneceği yerine bu tüketmiyor. Yani bunun voltajı, bunun amperi işlemciye ilave oluyor. İşlemci böylelikle kapasitörler yanıyor. Kapasitörler şişer. Kapasitörler yanar. Herhangi bir kabloyu çıkarttığınızda da aynı şey kırmızı ışık verir. Yani bunu taktığınızda kırmızı ışık verir. Veriyor. Ya da kırmızı ışık bazı yoksa fanlar hızlanmaya başlıyor. Bilin ki bir sorun vardır, bir bileşen bozuktur. Yani bunun bu videoda böyle basit bir şekilde size gösterdim. Herhangi bir tamir mamirata gerek yok. Yani bir şekilde bileşeni bu bileşenlerden bulduk. Şu, yani sizler de böyle yapabilirsiniz yani. Hani ben örnek vereyim. Hani ben yararım dokun dokunsun diye e, bu videoyu çektim. Yani bu şekilde. Mesela bu şekilde kasalara atıyorsunuz mesela. Bu şekilde basit bir şekilde ramların, ramların yerlerini değiştiriyorsunuz. Ramların yerlerini değiştiriyorsunuz. E olmazsa ram, e, ramlar değiştiriyorsunuz. Bu şekilde arızayı bulabilirsiniz mesela. Bu şekilde bu videoyu da böyle bitirdik. Bu kadar.